Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 38 litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri 119 lira. Seramik salata kaseleri 69 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Beslenme çantası saklama kapları 29 lira. 100'e 200 ölçülerinde tek kişilik penye çarşaf lastikli pamuk beyaz renkte 79 lira. 28'e 16 cm saç kurutma bereleri 44,50. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. Tencere, tava ve tepsi tutacakları 49 lira. Bayan modal atletler 39,50. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. Görseldeki kolyeler 29,50. Süt ve mama saklama kapları 175 milim hacimli dörtlü set 22,50. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29,90. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. 5 parçadan oluşan servis ve hazırlık seti 119 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beslenme kutusu mavi renkte 44,50. Mutfak makası 129 lira. Bıçak bileme masatları 99 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Büyük kızartma maşaları 119 lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar 99 lira. Ahşap kapaklı üçlü saklama kabı 189 lira. Balkon çamaşır askıları 149 lira. Ayakkabı rampaları 7,90. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Paşabahçe'den vakumlu ahşap kapaklı kavanozlar 65 lira. Portmanto ve duvar askılıkları 179 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. 380 milim hacimli çelik termoslar 159 lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira. Melamin nihale kepçe altlığı 22,50. 380 milim hacimli koyu renkte gri kupalar 49 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira.
LED'li yılbaşı ışıkları 2 metreden oluşan 40'lı LED 55 lira. 32'ye 17 santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları 100, 5'li şeffaf yapışkanlı askılıklar 29 lira. 250 gram makrome ipi 24 tel tarama 35 lira. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. 1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. Paslanmaz metal kağıt havluluklar 59 lira. Örgü aparat seti 14.90. Dijital masa saatleri 119 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Fonksiyonel kapaklı banyo ve mutfak tezgah üstü çöp kovaları 139 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. 250 milim hacimli çift cedarlı su bardakları 69 lira. 50'ye 70 yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları 39 lira. Ahşap gövdeli lambaderler geliyor 169 lira. Otomatik şarjlı damacana su pompaları 139 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar 55 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira. Oturma minderleri 159 lira. Mikrofiber bulaşık altlıkları 19.50. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. 111 adet kuru yemiş baharat ve bakliyat kavanoz etiketi 59 lira. Et dövme demiri 84 lira. 12'li mini kek kalıbı 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 22 cm çapında Alman kek kalıbı 289 lira. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira. Güçlü yapışkan kancalar 29 lira. Altın başaktan dantel iplikleri adet fiyatları 32.50. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. 3 fonksiyonlu çelik duş başlıkları 50 lira. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira.
80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. Yatak ve koltuk üstü laptop masaları 249 lira. 21 cm çapında desenli çukur tabaklar 34,50. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı 329 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Bükülebilen püsküllü toz alma fırçaları 39 lira. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Karaca'dan şef bıçakları 179 lira. Erkek modal atletler 45 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira. Bambu sepetler geliyor 109 lira. 1080 derece dönebilen robotik kol musluk başlıkları 49 lira. 15 cm genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar 69 lira. Flower Touch porselen ikili kahve fincan takımı 119 lira. Görseldeki bambu tekerlekli organizerler geliyor 219 lira. Emsan'dan Hardson gri döküm kek kalıpları 289 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira. 200 milim hacimli jumbo bambu tabaklı borosilikat cam kupalar 49 lira. 3 çekmeceli kutular organizerler geliyor 40 lira. 24 santimetrelik kaşıklıklar 149 lira. Farklı bedenlerde termal kadın çorapları 79 lira. 4 saat yanma garantili beyaz renkte mumlar geliyor 50'li paketlerde 99 lira. Dörtlü akordeon katlanır süzgeç seti 129 lira. Dolap içi düzenleyici raflar 55 lira. Kalorifer sulukları geliyor askılı bir şekilde 9.90. 290'a 250 ölçülerinde örme pano perdeler 119 lira. İki katlı kurabiyelikler 100 lira. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. Plastik ayarlanabilir lavabo süzgeçleri 69.90. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.